Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde menü yapımından bahsedeceğim arkadaşlar. Kaydediyor mu? Ediyor. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi ise arkadaşlar menü yapımından bahsedeceğim. Şurayı arkadaşlar temizleyeyim ve önceki dersimizden kalma şu div yapısını da temizleyelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hatta şurada da yenileyim. Tamam. Şimdi ise arkadaşlar yapacağımız şey menü yapımı olacak arkadaşlar ve önceki dersimizde listeleme etiketlerini görmüştük biz. Ul ve li etiketleri falan bir sürü, bir de ol li diye bir etiket var. Düzenli etiket ama biz düzensiz etiketlerden yapacağız. Ne yapalım? Ana sayfa olacak arkadaşlar ama şurayı silelim ilk başta. Çünkü a href koyacağız araya ve burası ana sayfa .html olacak arkadaşlar ve bunu arkadaşlar kopyalaya kopyalaya gidin arkadaşlar. Yani istediğiniz kadar kopyalayabilirsiniz. Ben bunu kopyaladım ve sonuna kadar geldim. Şurası 2 3 3 tane yeter herhalde ya. Şimdi arkadaşlar ana sayfa hakkımızda ve ne olsun? İletişim olsun. İletişim. Şimdi arkadaşlar ana sayfa kısmımız, ana sayfa hakkımızda ve iletişim diye bir kısmımız var arkadaşlar bunda. Şimdi ben bunu Google'da açalım arkadaşlar, yenileyelim. Şöyle bir şekilde geldi değil mi? Şimdi arkadaşlar biz bunu bu şekilde getirdik ama biz buna bir de ne yapalım söyleyeyim mi? Biz arkadaşlar buna menü diye bir şey açalım ya da menü diye bir class açsak iyi olur. Menü. Şimdi arkadaşlar stil kısmına gelip burada menü yazacağız ve buraya gelip arkadaşlar list style type none derseniz arkadaşlar şu sol tarafta, şunun sol taraflarında böyle imler var ya, onlar gidiyor arkadaşlar. Ve şimdi arkadaşlar bundan sonra bir de margin'i sıfırlayalım arkadaşlar. Şöyle padding'i de içindeki boşlukları da sıfırlasak mı, ikisini de sıfırla gitsin ya. Sıfırla. Ve şöyle sol köşeye doğru dayadı arkadaşlar bunu. Ve şimdi arkadaşlar bunun içindeki menünün içindeki menü A deyip biz bunun, yani menünün içindeki A, yani şunun içinde menü class'ının içindeki A'yı işaretledik arkadaşlar. Yani bunun içindeyiz. Ve bunu arkadaşlar display diye bir özellik demiş miydim ben size? Display diye bir özellik var arkadaşlar. Bu blok koyduğunuz zaman arkadaşlar, yani şöyle üst üste oluyor arkadaşlar ve biz buna bir de arkadaşlar color verelim. Ve color ne olsun? Black verelim. Black. Siyah. Siyah oldu. Ve şimdi arkadaşlar bir de background color versek mi acaba? Background. Arkadaşlar bu bir önceki videolarda var arkadaşlar. Hatta kartlar kısmına da koyarım arkadaşlar. Bitiş ekranı kısmına, kartlar kısmına koyarım arkadaşlar. Ne olsun? Blue olsun. Şöyle bir şey ya da navy blue olsun. Ya da bunun kodu var mıydı ya? Vardı herhalde. Neydi o? 9CP miydi? Şöyle bir şey olup şöyle şu muydu acaba? Aynen. Böyle bir özellik vardı arkadaşlar. Ve şimdi arkadaşlar şu sağ tarafa doğru kayan şeyi biz arkadaşlar onu şimdi ne yapalım? Width değeriyle biraz ufaltalım değil mi biz onu? 100 piksel verip biraz ufaltalım biz onu. Şöyle bir şey oldu. Benimki biraz, hatta 150 piksel verelim. Biraz daha genişlesin. Tamam. Şimdi arkadaşlar text decoration none verip o alt çizgilerini kaldıracağız arkadaşlar. Text decoration none verir ise o alt çizgiler gitti arkadaşlar gördüğünüz üzere. Ve arkadaşlar padding de verelim. Biraz da paddinglerle uğraşacak iyi olur. Padding. Padding'de arkadaşlar şunu demeyi unutmuşum size. 4 piksel atıyorum ki arkadaşlar, 4 piksele yani x ekseninde ve y ekseninde böyle hizalayabilirsiniz arkadaşlar bunları şu şekilde. Yani içten biraz boşluk verdim arkadaşlar ben. Yani içten boşluk falan veriyor arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bu menüye bir tane A hover diye bir özellik var arkadaşlar. Yani üzerine geldiğinde arkadaşlar ne olacak bu yazı? A hover diye bir özellik var arkadaşlar. Yanlış koyduk. Şöyle bir özelliğimiz var. Yani üzerinde geldiğinde ne olsun? Ben arkadaşlar font weight deyip ilkin bir kalın bir yazıya dönüşsün üstüne geldiğinde ve color ne olsun? White olsun.
Ve background color verelim bir de biz buna. Yani background color ne olsun arkadaşlar? Bu da şöyle bir hexadesimal bir kodu var arkadaşlar bunun. Çok sevdiğim bir kod var arkadaşlar bunun. Şöyle bir özellik oldu. Yani biraz daha koyu bir renk oldu. Bu arada bu kaydediyor mu? Aynen 6. dakikada falan arkadaşlar daha var. Şimdi ise arkadaşlar bir de menü li deyip arasındaki boşlukları açalım biz bunları, değil mi? Menü. Bir de arkadaşlar bunda böyle tıklandığında özelliği falan da var da onu ileriki şeylerde yaparız belki. İsterseniz, eğer istiyorsanız arkadaşlar yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben buna 0, 0 yani üstten alttan 0 verdim ben buna. Yani pardon, sağdan soldan 0 pikseli verdim. Sadece bir üstten verdim ben buna. Yani şöyle bir şey oldu yani arkadaşlar. Ve şimdi arkadaşlar yaptığımız şey bu kadar arkadaşlar. Yani bu dikey menümüz arkadaşlar bizim. Dikey menü bu kadar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu dikey menü olarak atmayı düşünüyorum. Ve kodların linkini eğer isterseniz yani siteme de koyabilirim ben bunları. Yani siteye koy diyorsanız arkadaşlar siteye koyun ben bunları. Yani onun için arkadaşlar yorumlara <clears throat> belirtmeniz benim için yani çok iyi. Yani yorumlara belirtmenizi isterim. Yani yorumlara belirtiniz arkadaşlar. Yani şunu isterim, şunu videosunu çek, bunun videosunu çek falan gibisinden. Yani belirtin arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi günler. Kolay gelsin. <laughs>